Kitabımızın ismi Süper Patates. Süpermarkette Define Avı. Süpermarkette sıradan bir geceydi. O kadar sıradandı ki kahramanlarımızın canı sıkılıyordu. Of, ne sıkıcı bir gece, dedi Ananas. Ne yapsak ki, dedi Havuç bıkkın bir sesle.
Saklambaç oynayalım mı?
Dedi Brokoli.
Saklambaçta bir numarayım da. Harika bir fikir,
dedi Süper Patates heyecanla. Ve hemen gözlerini yumup saymaya başladı. Sebze ve meyveler saklanacak yer aramaya başladılar.
1, 2, 3, 498, 499, 500. Önüm arkam sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Acaba nereye saklandılar? Şuralarda bir yerlerde olmalılar. İşte seni buldum domates. Ananas ve salatalık, sizi görebiliyorum. İbibin seni ele veriyor havuç.
Sobeledim, dedi havuç heyecanla. Ama bakın mısır gevreği kutusunun içinde ne buldum. Bir define haritası.
Öyle görünüyor,
dedi Süper Patates.
Ve sanki bahçe reyonunu gösteriyor.
Sebze ve meyveler haritayı incelerken birisi onları gözetliyordu. Yeşil ve küçük biri. Bela açmaya bayılan minik yuvarlak biri. Kaçak bezelye! Define ha! Dedi bezelye ellerini avuşturarak. Anlaşılan kaçak bezelye yine uslu durmayacaktı. Hadi sebzeler, yola çıkıyoruz, diye bağırdı havuç.
Bir dakika,
diye bağırdı Süper Patates.
Önce biraz hazırlık yapmamız gerekiyor.
Süper Patates markette döndü dolaştı ve nihayet elinde su, bisküvi, ip ve tabii ki bir çift fırın eldiveniyle geldi. Fırın eldiveni mi? Neyse. Süper Patates ve dostları hemen yola koyuldular. Bahçe reyonunun girişi bitkilerden örülü bir duvarla kapatılmış gibiydi. Buradan nasıl geçeceğiz ki? Dedi havuç umutsuz bir sesle.
İşte bu yüzden yanımıza su aldık,
dedi Süper Patates gururla ve hemen bitkilerin saksılarına su dökmeye başladılar. Bitkiler suyu şlop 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 içtiler. Suyu içtikçe boynunu büken yaprakları canlandı ve yol açıldı.
Teşekkürler süper patates, dedi bitkiler. Susuzluktan korumuştuk.
İnanılmaz,
dedi domates.
Bitkilerin konuşabildiğini bilmiyordum.
O sırada beni takip edin bu taraftan diye bağırdı havuç. Haritada Binbir Kol Vadisi'ni geçmemiz gerektiği yazıyor. Dedi ananas. Buranın adı neden Binbir Kol Vadisi acaba? Çok merak ettim. Ananasın merakı uzun sürmemişti.
Çabuk ananas,
diye bağırdı süper patates.
Bana bisküvileri ver.
Süper patates bisküvileri peşlerinden gelen minik canavarlara attı ve böylece rahat bir nefes aldılar. Oh! Ama şimdi de başka bir sorunla karşı karşıyalardı. Burası kaktüs kanyonu olmalı, dedi havuç endişeyle. Hepimizi rendeleyecekler, diye bağırdı domates. Domates sosu olmak için çok gencim. Buradan nasıl çıkacağız?
Tabii ki fırın eldivenleriyle,
dedi süper patates ve minnak kaktüsleri kenara taşıyarak yollarını açtı. Kaktüs kanyonundan sonra geçmeleri gereken uzun bir çöl vardı. Daha fazla devam edemeyeceğim, dedi domates. Beni bırakın, siz devam edin.
Yapabilirsin,
dedi süper patates.
Birlikte başaracağız, hadi.
Saatler süren bir yürüyüşün ardından çölü geçtiler. İşte define sandığı, diye bağırdı havuç heyecanla. Neredeyse geldik. Süper patates ve dostları öyle heyecanlanmışlardı ki çok önemli bir şeyi fark edemediler. Bataklık! İmdat! Diye bağırdılar. Batıyoruz, bizi kurtarın! <laughs> Diye kötü kötü güldü kaçak bezelye. Çok yapış yapış durumdasınız. Peki şimdi ne olacak? Dedi kaktüsün biri. Yoksa bu süper patatesin sonu mu? Belki de öyleydi. Süper patates ve dostlarını kim kurtaracaktı? Onları bu bataklıktan kim çıkaracaktı? Yo, hayır, diye bağırdı kaçak bezelye. Bana hiç bakmayın. Bu define benim. Hepsi benim.
Lütfen bize yardım et kaçak bezelye,
diye bağırdı sebzecikler.
Çok geç olmadan bizi buradan çıkar.
Of tamam diye söylendi kaçak bezelye. Yeter ki susun artık. Kaçak bezelye mağdurların kurtarıcısı. Süper patates kendini ve dostlarını ipe bağladı. Kaçak bezelye de onları kıyıya çekti. Hayatımızı kurtardın kaçak bezelye diye bağırdı sebze ve meyveler. Sen bir kahramansın. Hayır hayır hayır. Kahraman falan değilim. Kötüyüm ben. İmdat çığlıklarınızdan başım ağrıdığı için yardım ettim o kadar. Süper patates süper dişleriyle gülümsedi. Sonunda beklenen an gelmişti. Herkes define sandığının etrafında toplandı. Hep birlikte sandığın kapağını kaldırdılar ve... Sürpriz! Diye bağırdı brokoli. Size saklambaçta bir numara olduğumu söylemiştim. Hepsi kahkahalarla güldüler. Biri hariç kaçak bezelye. Sanırım o içinden gülmeyi tercih etmişti. Bir macera daha sona ermiş, eve dönüş zamanı gelmişti. Hala çok şaşkınım, dedi süper patates yürürken. Senin iyi biri olabileceğin aklımın ucundan bile geçmezdi kaçak bezelye. Belki de yanılmışım. Bu kadar çabuk karar verme süper patatesciğim, dedi kaçak bezelye kıs kıs gülerek. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.